Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlerle bir ders çalışma günlüğüyle karşınızdayım. Şöyle ki nasıl oldu anlamadım ama çok hızlı bir şekilde tekrar kendimi sınav haftasına çalışırken buldum. Şu an aslında bayram tatilinden yeni döndük ama bizim haftaya sınav haftamız başlıyor ve gerçekten hani bir önceki sınav haftası biteli daha sadece 3-4 hafta oldu. Bu yüzden hani ne dinlenmeye vakit bulabildim ne böyle konuları tam olarak işleyebildik falan derken her şey çok karıştı ama tekrar sınav haftasındayız. Ben de bu yüzden tekrar çalışıyorum tabii ki. Sınav haftasının bu kadar erken başlamasının tek güzel yanı şey olacak. Bunlar bittikten sonra tamamen hani sene bitmiş gibi olacak ve yaza kadar çok daha rahat, çok daha böyle eğlenceli bir şekilde geçebileceğiz günlerimizi. Ama o günlere gelene kadar şu an biraz acı dolu günlerim geçiyor <laughs> ders çalışırken, öyle diyebilirim. Şöyle ki bugün ne çalışacağız derseniz önümüzdeki ilk hafta, yani sınav haftasının ilk haftası sadece 2 gün sınav var. Salı ve çarşamba. Ve bu sınavlarda hep dil sınavları, Fransızca ve edebiyat dersinden sınavlarımız var. Bu iki ders aslında benim ne kadar çok iyi olduğum dersler olsa da çok önemli dersler. Çünkü hani haftada gördüğümüz saat sayısı çok yüksek olduğu için ortalamanızı da çok etkiliyor. O yüzden hani Fransızcayı toplam 6 saat görüyoruz, edebiyatı 5 saat görüyoruz ve bu sınavlardan 90 üstü hatta belki 95 üstü almazsam ortalamada kötü bir etkisi oluyor. Bu yüzden çok çalışmam gerekiyor dediğim gibi. Bugün de yoğunlukla bu iki derse çalışıyor olacağım zaten. O yüzden hani neden sadece bu ikisine odaklanıyorsun diye sormayın. İlk hafta bu sınavlarım olduğu için böyle yapacağım. Şimdi çok da lafı uzatmayayım, girişi çok uzun tutmayayım çünkü derse de başlamam lazım artık. Neyden başlayacağım diye soracak olursanız bizim Fransızca derslerimiz öğretmenlerin hazırladığı konu özetlerinden işleniyor. Yani onlar bize hazırlıyor müfredatı aslında. Oradaki kağıtlardan daha önce çözmüş olduğum egzersizler vardı fakat hani sınava çalışırken tekrar çözmek istiyorum. Önce yaptıklarımı silerim, sonrasında tekrar aynı egzersizleri yaparım ki çok güzel bir tekrar olsun bana. Şimdi bundan başlayacağım sanırım. Sonrasında zaten devam ederiz.
Evet, bu kitaptaki egzersizleri kısaca hallettim. Egzersizler genel olarak şey şeklindeydi. Size bir ses gönderiyorlar, ses dosyası. O dosyayı açıyorsunuz ve hani dinleyerek dinlediğinizi anlama egzersizleri yapıyorsunuz. Sınavlarda bu şekilde çok fazla soru geliyor. O yüzden hani çok fazla çalışabileceğimiz alan da yok. Hani buna yönelik çok fazla kaynak da yok. O yüzden elimdeki egzersizleri böyle tekrar tekrar çözmek durumunda kalıyorum. Şimdi sırada edebiyat var. Çünkü Fransızcaya böyle çok ardı ardına çalışınca çok boğucu olabiliyor. O yüzden araya biraz Türkçe bir şeyler katmak istedim. Edebiyatta özellikle bu sözcük türleri konusundan sorumluyuz ve ben dil bilgisi kısmına baktığımızda sözcük türlerini hiç yapamıyorum. Bu yüzden hani bayağı bir çalışmam gerekiyor. Elimde bir arkadaşımın göndermiş olduğu konu özeti vardı. Önce oradan bakacağım. Sonrasında da bilmiyorum. Eğer vaktim kalırsa belki test de çözebilirim. Çünkü hani sözcük türlerini ne kadar böyle okusanız da ya 1000 tane konu özeti okumuşumdur ama sorulara geçirirken, pratikte uygularken çok fazla yapamıyorum bunu. O yüzden önce yine bir konunun temeline oturtayım. Sonrasında belki test çözerim. Bakacağım şimdi.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
Yeah, I'm about to fade away. 'Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay? Just let me be.
Konu tekrarı yapmak çok vaktimi almadı. Beklediğimden çok daha kısa sürdü. O yüzden direkt testlere geçiyorum. Ya şöyle ki bu konular tam böyle hani mesela tek bir test çözerseniz, sıfatlar test çözerseniz yapabiliyorsunuz. Ama bütün sözcük türlerini karıştırdığınızda, öyle bir karışık test çözdüğünüzde hangisi hangisi oluyordu, işte hangisi zamirdi, hangisi zarftı, hangisi sıfattı çok anlayamıyorsunuz. O yüzden hani bunların hepsinin karışık olduğu birkaç test çözmeye çalışacağım bulabilirsem. O şekilde çok daha hani kendimi test etmiş, kendimi sınamış olurum ve eksiklerimi görebilirim. Yani gerçekten hani edebiyatın bu daha edebi konularını sevsem de dil bilgisi konuları beni çok şey yapmıyor, böyle açmıyor içimi. <laughs> O yüzden çok sıkıcı oluyor çalışması ama yapacak da bir şey yok. Diğer konularım tam. Şu an sadece bunlar kaldı. Bu yüzden bunlara odaklanmak zorundayım. Dediğim gibi şimdi biraz test kitaplarıma bakayım. Eğer o şekilde karışık çözmediğim testler varsa onlarla başlayayım.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster Out of my head, under my bed, think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me, is it me, am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion.
Bugünlük edebiyatı burada kapatıyorum. Tekrar Fransızca'ya biraz geri dönmem gerekiyor. Çünkü hani biraz kaçmış oldum aslında Fransızcadan araya edebiyat sokarak ama artık kaçışım yok. Biraz hani üzerine yoğunlaşmam gerekiyor. Şimdi yine öğretmenlerim bize göndermiş olduğu bir dosyada internet üzerinden yapılacak online egzersizler vardı. Sanırım bunları daha önce yapmıştık yine. Hani hep dediğim gibi benzer egzersizleri çözüyorum. Daha önce sene içinde yapmıştım sanırım ama sınav yaklaştığı için tekrar aynı egzersizleri bir çözeyim, bir tekrar edeyim. Ama bu sefer genel olarak Fransızca konuları çok hafif ve çok zevkli kalıyor bence. Geçtiğimiz ders çalışma günlüklerinde böyle sürekli Fransızca çözüyordum ve bundan yakınıyordum. Ama şu an gerçekten çözerken zevk aldığım konular var ve bu yüzden sınava çalışmak biraz eğlenceli hale geliyor ve çok güzel oluyor bu yüzden.
Bunları hızlıca hallettim şimdi ama konuyu biraz daha tam oturtmak için elimde bir de kağıt üzerinde basılı olan egzersizler vardı. Biraz da dedim ki hani üzerine bunları da çözeyim ve tam olarak kapatayım konuyu, bir daha tekrar etmem gerekmesin sınava kadar. O yüzden şimdi dediğim gibi hemen hızlıca onlarla devam ediyorum. Bu işleri de hallettikten sonra artık ders çalışma günlüğünün sonuna geliyoruz. Çünkü saat geç olmaya başladı. Ve ben de hani sürekli bir ders çalışma temposunda olduğum için bir yandan da uyku düzenimi düzenli tutmaya çalışıyorum ki bir yerde bünyem zayıf düşmesin. Hani gerçekten verimli bir şekilde çalışmaya devam edebileyim.
Bu yüzden ders çalışma gününün sonuna geliyoruz. Bugün aslında benim için bayağı verimli geçti. Hem edebiyata hem Fransızcaya bayağı ilerletmiş oldum. Ve hani sınava kadar da zaten çok rahat yetiştirebilecek bir konumdayım şu an. Bu yüzden güzel oldu. Umarım sizi de motive edecek bir video olmuştur. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz, abone olabilirsiniz ve beni tabii ki Instagram'dan takip edebilirsiniz. Bir sonraki videolara kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.